Bugün böyle hayat hikayesi. Hayat hikayesi derken hayatın üzerine bir yorum. Biz dünyaya niye geldik? Dindar nesil diyecek ki denemeden geçeceğiz. Ondan sonra mükafat göreceğiz. Benim ailem, annem, babam, dedem vesaire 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 hepsi de Müslüman. Ben Müslüman değilim. Kur'an okudum. Bir şey anladım mı? Hayır, hiçbir şey anlamadım. Şimdi Kur'an'ı okumayıp da inananlar çok. Ama okumadığım bir şeyi sadece bir başkasının ağzından duyup da ha böyle ya böyle şeyler vardır bilimsel bizim anlamadığımız, yani böyle atomu parçalayabilen birisi değilim. Erdoğan <laughs> gibi. <laughs> Fakat her şey mantık. Mantık üzerinden yürütüyoruz işi. Tamam mı? Eğer bir varlık, Allah diyelim ya da bir tanrı daha doğrusu, bir tanrı bizi denemek, sınamak, bir ne yapabileceğimiz, ne yaptığımıza bakmak için yarattı ise o halde diğer canlıları yaratmanın ne anlamı var idi? Yani hepsi cennete gidecek, hepsi cehenneme gidecek. Mantık almıyor. Velhasıl. O konuda biraz daha ileriye gideyim. Bence. Niçin geldiğimiz ben bilmiyorum. Hey, yok öyle bir şey. Bilmiyorum. Varsayım da yürütme imkanım yok. Çünkü mantık almıyor. Niçin biz yaşıyoruz? Niçin dünyaya geldik? Fakat bunun ikabında bir herkesin istediği bir şey var. Herkesin derken bütün canlılar. Yani kuşundan tut, balığından tut, mikrobuna kadar hepsi, insanlar da dahil tabii, hepsi bir tek şey istiyor. Nedir? Memnun olmak. Evet. Başka hiçbir açıklaması yok. Niçin hayatta olduğumuzu bilmiyorum. Fakat hayatta ne yapmak istediğimizi biliyorum. Memnun olmak istiyoruz. Başka hiçbir sebebi yok. Ha, bir şey daha. Memnuniyet ile mutluluğu karıştırmayalım. İkisi de ayrı bir şey. Niçin? Memnuniyet anlıktır. Mutluluk ise biraz daha uzun süre. Temelli mutluluk olabilir mi? Ha, tabii olabilir. Fakat öyle bir şeyi görmedik, yaşamadık, bilmiyoruz. Ya da kendi deneyimden ötürü.
Ona bakarsan bir tek sabır taşı. Memnun. Sabredip duruyor. <laughs> Evet. Şimdi bu memnuniyette birazcık daha detaylı bir şekilde yaşarım. Karnımız acıktı. Ne istiyoruz? Ya bir sıcak çorba iyi gider. Çorba yok. Ne istiyorsun? Peynir ekmek, zeytin. Tamam. Okey, onlar var. <laughs> Peynir ekmek de yok. Kuru ekmek var sadece. Ne yapacaksın? Karnımız aç olduktan sonra o bile bizi memnun eder. Fakat hey, memnun olmayan insanlar var. 39 yıldızlı restoranda yemek istiyor adam. 3 yıldız yetmiyor. <laughs> Memnuniyet anlıktır. Çünkü karnın tekrar açacak. <laughs> Şimdi o kadar çok şey söylemek istiyorum da hepsi diyorum ya, ben bu gibi şeyleri, videoları hazırlıksız yapıyorum. Aslında böyle çok yanlış yapıyorum. Ben de biliyorum ama eğer hazırlamaya çalışmış olsam hiçbir zaman memnun olmayacağımın garantisi var. <laughs> Hepsi bu kadar boş.